Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Alper. Evet, bugün sizlerle beraber farklı bir oyun oynayacağız kesinlikle. Brawl Stars değil, Among Us değil, Minecraft değil. Bugün farklı yine. Evet, Clash of Clans'a gireceğiz bugün. Ne olmuş ne bitmiş görelim. Yaklaşık bir 5-6 aydır girmiyorum Clash of Clans hesabıma. Bakalım ne olmuş, ne kadar saldırı yemiş falan. Onlara bakalım, bir iki şey falan yaparız. Deste yaparız, savaşırız falan. Öyle videoyu bitiririz. Kesinlikle çok saldırı yapılmış. Bunları toplayalım hemen. Ne kadar ganimet gelmiş? Vay. Vay vay. 40, 48 değil. 4 milyon 800 bin şeyi var. Ganimet ara şey gelmiş. Ganimet gelmiş. Bunları da toplayalım. Bunlar girmiş tabii ki saldırı olduğu için. Kaç saldırı yedik acaba? Milyonlarca. Tabii klana katılalım isterseniz. Dur, nasıl yapıyorduk onu? Heh, tamam. Bir klana katılalım. Kupası yüksek bir klan. Şuna girebiliyoruz mu? Gir. Tamam. Katıldım klana. Mükemmel. Evet. Köyün de böyle gördüğünüz gibi 8 seviye belediye binası var. Sonra 4 seviye barbar kral yapmışım. 4 seviye yapmışım falan. Duvarlar 3, 4, 6, 5 karışık. Orayı sormayın. Karıştı. Kaç seviyeymiş kamplar? Ordu kampı 4, 4, 5. Evet, karanlık köye gidelim. Şu karşı tarafa. Bunları al al al. 13 elmas gelmiş bak. Bayağı bir taşımız olmuş. Burada da 7 seviye yapmışım binayı. 2 seviye savaş makinesi. Şuradan bir deste oluşturalım mı? Nasıl oluşturuyorduk unuttum. Oluşturmuşuz biz. Başka bir şey mi oluşturalım? Şöyle bir saldıralım neyse. Saldırı. Başka bir desteğe saldırı sonra. Aa, buldu. Devuşki. Nereden saldıralım buraya? Nereden girelim? Şuradan iki tane bırakıyorum. Bunları halletsin onları. O vurmaya başladı. Ben şuralara bırakıyorum yavaş yavaş. Çok girmemiş herhalde arkadaşımız bu köye. Çok az ganimet falan var çünkü. Büyük ihtimal çok alamayacağız. Okçuyu almışız çünkü.
İntikam ateşine karşı oynuyoruz. Savaş makinesi içeri girdi. Bombayla patladı. Hala gebermedi, ayakta. Evet, öldü. Öldü. <laughs> Okçu hala yaşıyor. Öldü. Kim yaşıyor dedim, nazar değdirme. %52 toplam hasar. Sonra rakip de bize saldırıyor. Ganimetler bize mi geldi? Bize gelmişler. Hocam dur dur hocam hocam. Çıkaralım şunları. Geçiş cadısı bayağı iş yapıyor. Bunu koyalım. Gene koyalım. Balon koyalım. Üretsin onları. Üretiyormuş zaten, evet. Ha, burada da bir şeyler üretelim. Şunu alalım mı? Alalım hadi. Daha çok Clash of Clans videosunun gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Kanala abone olun. Kanala abone olun. Ne kadar kaldı fazladan? 718'in 2 milyon. Mükemmel. Mükemmel. Oha lan, şunu bile yükselt. Oha, yükselteyim mi lan? Yükselteyim mi? Yükselteyim mi? Yükselteyim mi lan? Aga. Oo. Yükseltemiyormuşuz ki. Boş boşuna heyecanlandık lan. Ulan ya. Bir dakika, şey nerede? Şu sondajcı. Ha. Tamam. Barbar Kralı yükseltelim mi? Yükseltelim hadi. Yükselsin kral. Hadi. Ne oluşturalım? Ne kadar kaldı? 4500 karakterimiz kalmış. Şundan 3 tane olur. Şunlardan al. Şunlardan. Şu. Ne koyabiliyorum bunların yerine? Ne koyabiliyorum? Bombeci. Bombeci 3 tane olsun. 4 tane olsun hadi. Tamam. Karşı tarafa geçiyorum. Savaşa başlıyorum. Hadi. Eşleşmeyi bul. Güzel bir düzen yapmış. Bu köyün savunucusu nerede? Bu taraftaymış. Ha. Ama kötü yapmış bence biraz. Ha, içinden geçeceğim çünkü ben birazdan.
Başlayalım şuradan yavaş yavaş. Bunları da şuraya veriyorum. Gece cadısı burada da bayağı iş yapıyor burada gece cadısı. Mükemmel, baksana. Hatta balon şeyi bile, balon şeyi bayağı, bayağı iş yapıyor. Bizimkiler ölmüş. Savaş makinesi miydi neydi onun adı? O iş yapar ya. Şunlar bir bitirse keşke. 2 saat şu duvarı kırmaya çalışacaklar. Yok, oraya gitmiyorlarmış, tamam. Selamünaleyküm, biz geliyoruz. Fırın bayağı iyi. Baksana fırın <laughs> dörtlü neydi şunun adı? Dörtlü havan topu muydu? Dörtlü havan mıydı? Çoklu hava topu muydu? Neydi? Bayağı iş yapıyor o da. Ve geberdik. Onu da alacaklar yakında. Okçular olmasa var ya. Okçular olmasa alırdık da biz bu köyü. Olmadı. Aa. Ha, küçükler geliyormuş. Küçükleri yol açın. Başka biri kaldı mı? Kalmadı. %62 toplam hasar. Sonra. Al bakayım şunları da. Burada da bayağı bir şey oldu. 180 bin lira veriyorum buna. Tamam. Bayağı bir ganimet oldu yalnız. <laughs> Olmadı mı bunlar lan hala? Ha, doğru, bunlar kaç saat sonra oluyordu. Neyse, şurada bir saldırı daha yapalım, sonra video sonlansın. Ne oldu yine, ganimet manimet verdi bize. Bir şeyler oldu yine, anlamadım ama. Arkadan da ses geliyor olabilir, inşallah gelmiyordur arkadan ses. Cam açık kalmış. Başlıyorum. Şuradan hemen. Şuraya veriyorum. Kötü mü başladık ki biraz? Olabilir. Çok kötü, ne kötü keneri kötü.
Okçuları bitirebilseler şu okçular gitmiş olsaydı. Güzel olacaktı ya, güzel olacaktı. La Tesla var. Tesla vuruyordu herhalde havaya. Ha şey var yine, hava fişekler var. Onlar da alır ve bitti. Bitti. Başka bir şey kaldı mı? Yok. %40 toplam hasar. Sonra hiçbir şey gitmemiş. Acaba Pekka'yı sona mı koysaydık? Olabilirdi. Evet, daha çok Clash of Clans videosunun gelmesini istiyorsanız dediğim gibi videoya like atın, kanala abone olun. Ve abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapın, açın yani. Her video attığımda size bildirimi gelsin. Ve kanalımı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlar da yararlansın videolardan. Video bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.